Pardon.
Merhaba millet. Pardon Gündem Haber Komedi an itibariyle başladı. Sevgili arkadaşlar, güzel ülkemiz o hale geldi ki herkes birbirine takıyor. Takan takana, takan takana.
Çıktığım kanallarda Türkiye yepyeni bir şey, tarihte hiç ekonomi biliminde denenmemiş bir şey deniyor diyorlar.
Vay be, dolar o zaman 14.85'miş. <laughs> Islığımız da çıkmıyor ya. Islığımız kesildi neredeyse yani. İzlediğiniz video anladığınız gibi bir tık eski. Yalnız konu hala sıcak ve güncel. İşte Cem Bey'in videoda bir şey deniyor diyorlar dediği o bir şeyi biraz sonra size açıklayacağım. Hazır olun. Yani sıkı tutunun.
3, 2, 1, go!
Yeni ekonomik modelimizin adı takan takana ekonomisi. Takan takana. Takan takana.
Şimdi eskiden çalışıyordum. Birisine borcum oldu mu utanıyordum. Ya adama borcum var. Şimdi utanmayı bırakmış. Herkes birbirine takıyor. Ben de takıyorum. Alıyorum, ödemiyorum. Ben diyorum ya eskiden bir değerimiz vardı. Utanma vardı. Utanma duygumuz vardı. Benim şimdi utanma duygum yok. Ona takmışım. Ona da takacağım. Ona da takacağım. Çünkü devlet öyle takıyor. Herkes herkese takan takana.
İşte bu takan takana ekonomisi videoda da görüldüğü üzere millet olma kodlarımızı, daha doğrusu insan olma kodlarımızı mahvetti arkadaşlar. Bizi çürütüyor. Bu konuda hepimizin sorumluluğu var. Bu konuda hepimizin sorumluluğu var. Çünkü bunun sürmesine izin verirsek mahvolacağız, yok olacağız arkadaşlar ya. Bu yüzden herkesin taşın altına elini koyması lazım. Yoksa Allah muhafaza taş oluruz, taş kalırız böyle. Biliyorsunuz geçenlerde Cumhuriyet'e, Türkçemize, dilimize laf çakıldı.
Maalesef bir kültür devrimi olarak Cumhuriyet bizim lügatimizi, alfabemizi, dilimizi, hasılı bütün düşünme setlerimizi yok etmiştir.
Gerçi daha sonra yanlış anlaşıldım, yani bağlamından koparttınız ya gibi bir açıklama yapıldı ama ya arkadaş söylediklerin ortada gayet açık. Bu cümlelerin nesi anlaşılmayacak ya?
Bugün konuştuğumuz Türkçe ile bir düşünce üretemeyiz. Sadece ihtiyaçlarımızı karşılayabiliriz.
Sanırım buna Danilo Zanna sendromu deniyor arkadaşlar.
Bazı zamanlar benim Türkçe yetmiyor.
Aslında bir taraftan da insan düşünmüyor değil, düşünüyor. Yani düşünüyor, diyor ki ya adam acaba atomu parçalayacak da bunu Türkçe ile ifade edemem diye mi düşünüyor? Ya da belki de yani ışınlanmayı buldu adam. Diyor ki ulan ben ışınlanmayı buldum. Ya bunu Türkçe ile ifade edemeyeceğim ben ya. Yani başka bir dil ne olabilir? Tabii ki Osmanlıca artık. Osmanlıca'dan başka ışınlanmayı nasıl açıklayabilirim ben? Başka dille açıklayamam ben bunu yani. Kaldı ki her konu güzel Türkçemizle açıklanabiliyor, anlatılabiliyor, konuşulabiliyor.
En çok sevdiğim, en çok hayran kaldığım dil Türkçedir. Şu anda 50 civarında dil öğrendim. Çok farklı sistemlere sahip diller öğrendikten sonra hala en çok hayran kaldığım dil, en matematiksel bulduğum dil Türkçedir.
Adam 50 dil biliyor ama en çok sevdiğim dil Türkçe diyor. Biz de bizim abiye Türkçeyi beğendiremiyoruz. Biliyorsunuz bir de dedelerimizin mezar taşlarını okuyamıyoruz. Dedelerimizin mezar taşlarını okuyamıyoruz. Ya arkadaşım senin deden de dedelerinin mezar taşını okuyamıyordu ya. Ayrıca <laughs> Ayrıca zannedersin ki hani mezar taşlarında ölümsüzlüğün sırrı yazıyor. Ya yazsa ne olur? Ölmüşten ölümsüzlüğün sırrını mı öğreneceksin? Eğitim şart da karakter eğitimi de şart arkadaşlar. Ya öyle ki biz eğitim şart derken aslında ne demek istiyoruz? Karakter eğitimi şart demek istiyoruz. Herkes birbirini bir şekilde kandırmaya, kuyusunu kazmaya çalışıyor ya. Günümüzde yaşadıklarımıza, tanık olduklarımıza baktığımızda ortaya bu çıkıyor yani. Karakter eğitimi olmadı mı? İster profesör ol, ister bilim adamı ol, ister yönetici ol, ister firavun ol, ister kim olursan ol, ne olursan ol, ne oluyor? Takan takana ekonomisine hizmet etmiş oluyorsun. Biliyorsunuz daha yakın zamanda hayat pahalılığını ancak biz çözeriz diye bir açıklama yapıldı. <laughs> İyi de bu hayat pahalılığı bilinçlice kim oluşturdu ya? Oluşturan biz hallederiz diyor. Ya sen yarattın zaten. Einstein'ın bir lafı var biliyorsunuz. Ne diyor? Sorunu yaratan düşünce şekli o sorunu çözemez. Ya bırakacaksın sen sorunu sen yarattın zaten. Yok biz çöz. Çöz. Elini tutan mı var? Tüm yetkiler sende. Zannedersin ki kendisi muhalefete başa gelirse o zaman düzeltecek. Bu tür söylemler, bu tür davranışlar insanları salak yerine koymak değil mi ya? Yok 6 ay uyuyun, uyanın, her şey düzelecek.
Hani hep de hayal edersiniz ya şöyle bir uyusam da 6 ay sonra uyansam diye. Bir uyuyun 6 ay sonra uyanın.
Koca bir laf kalabalığı ya. Hatta gaf kalabalığı arkadaşlar. Bu komikliklerle, bu şakalarla siz bebek mi uyutmaya çalışıyorsunuz ya? Türkiye burası ya. Türkiye ya. Sorunlar bitti gitti mi? Enflasyon düştü mü? Hep bir öteleme, hep bir böyle oyalama. Neyi bekliyorsun arkadaş ya? Demek ki yönetemiyorsun ya. Sen yönetemiyorsun arkadaşım ya. O zaman sen hesabı verip gideceksin. Yalnız işte burayı babalarının malı, babalarının çiftliği, babalarının şirketi olarak görüyorlar ya. Yani halkı uyutup sürekli olarak böyle sömürmeye, semirmeye, sömürmeye çalışıyorlar. Maksat hani oyalayalım, oyalayalım, aradan biz doyalım.
Ben CHP'li ya da MHP'li ya da bilmem şu parti bu partili değilim. Ben insanca yaşamadan yanayım. Neden bize bunu çok görüyorlar ki? Neden? Yani daha ne kadar yaşayacağız biz bu ülkede? Onlar çok rahat yaşıyorlar. Yani biz niye yaşamayalım? Yazık değil mi? Hakkımız değil mi? Ya da bizim çocuklarımız neden hiç yurt dışına çıkmasın? Onlarla yaşıt olan insanlar ne kadar güzel standartlarda yaşıyorlar. Ama böyle söylediğinde dünya ağlıyor. Nerede ağlıyor? Bizimkiler bize ağlamayı emrediyor. Hep böyle acizlik, acizlik. Nereye kadar?
Peki bunları neden yaşıyoruz? Sınırsız güç, sınırsız yetkili ve hesap vermeyen tek adam rejiminin takan takana ekonomisi yüzünden. Tamam da ileri demokrasi bu mu oluyor? Milli irade bu mu oluyor? Bu mu oluyor? Bu mu oluyor? Hepimizi delirtti bu takan takan ekonomisi arkadaşlar. Hepimizi delirtti bu takan takan ekonomisi arkadaşlar. Hepimizi delirtti bu takan takan ekonomisi arkadaşlar. Antidepresan kullanan insan sayısına büyük bir artış var.
Peki size sorsam sizin antidepresanınız nedir?
Hanımefendi ben deliyim.
Deliremeyenler de intihar ediyor. İntiharlarda da büyük artış var.
Bütün siyasetçilerin hepsini bu alt tabaka götürür, bitirir. Ben aç olduktan sonra sen tok olsan hiç fark etmez. Şimdi millet hep aç. Bütün siyasetçilerin hepsi yalancı. Hepsinin durumu iyi. Anladın mı? O ona yalandan laf atıyor, o ona laf atıyor. Alt tabaka var ya, bu alt tabakanın ayaklanması lazım. Artık sesini duyurulması lazım. Zenginlerle, siyasetçilere bizim çalışa çalışacak ömrümüz bitti.
Bütün bunlara, her şeye rağmen umudumuzu kaybetmek yok. Friedrich Nietzsche'nin de bir lafı var. Diyor ki umut işkenceyi uzatır. Yalnız benim bahsettiğim bilinçli bir umut. Düşünülmüş, sağlam analiz edilmiş bir umut. Diri olalım, iri olalım, bir olalım arkadaşlar. Bunu bir saniye bile aklımızdan çıkarmamalıyız. Çünkü bugün bizim, gelecek de bizim olacak. Bundan emin olun diyor ve bu bölümü burada finallendiriyorum sevgili arkadaşlar. Bu arada Haber Arası adlı diğer içeriğimdeki videolara da şöyle bir bakaraktan olun, bir göz atın, bir izleyin, onları da değerlendirin sevgili arkadaşlar. Onları da yalnız bırakmayın orada yavrum. Onlar da öyle orada böyle titre titre duruyorlar. Acaba bize bakacaklar mı falan diye. Onları da yalnız bırakmayın ve her zaman olduğu gibi <laughs> nasıl bitiriyoruz? Abone olacağız artık, klasik yani likelayacağız ve yorum yapacağız. Çok da beğendiniz, baktınız ki o zaman da arkadaşlarınızla, çevrenizde videomu paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Pardon.